Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yanımda Berkay var. Bugün sizlerle birlikte ne yapacağız? Minecraft oynayacağız. Neye vuruyorsun mal?
Ben gidiyorum.
Nereye?
Koyuna.
Yiyeceğim mi?
Hayır, yününü alacağım. Koyun bakın. Koy, koyun bulalım Emir. Koyun benim, koyun benim. Tamam benim. Ben aldım. Bir tane daha var.
An Ananı.
Yardıma geleyim mi?
Berkay.
Dur geliyorum. Dur dur. Yardıma geldim. Arkadaşım. Aa, yanlış yaptım. Gel. Ama ben de düştüm. Al.
Ben yaptım yer çıkışı. Kapatalım şurayı ya.
Evet boş ver ya.
Ben kapat kapatamıyorum.
Koyun var mı? Bakayım etrafa.
Koyun ne yapacaksın oğlum ya?
Yatak nasıl yapacağım? Biliyorsun değil mi?
Ben inek öldüreyim.
Yine kötü ben koyun alırım.
Oğlum bıçak bıçak alalım.
Yapalım dur.
Neredesin?
Aa dur şurada köy vardı dur.
Kanka survival değil bence, şey girelim ya.
Hayır ya.
Neden? Ev yapmamız lazım bizim.
Aa bak burada köy var.
Aa nerede? Oha! Lan?
Aa koyun buldum.
Lan biz bu köyü niye hiç görmedik?
Bilmiyorum. Ama düşme ne olur.
Bak bak bak!
Beni takip et.
Geliyorum.
Demircide sandık oluyor. Oo Emir baksana. Bir kılıcı aldım ben sadece.
Dur bakayım.
Hayır alma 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 alma.
Neden?
Alma alma. Kılıcı al. Daha kolay keseriz.
Bir de elma alacağım.
Ya Emir ne yapacaksın ya? Bırak bana iki tanesini.
Yiyeceğim.
İki tanesini al. Tıkla.
Hayır dur.
Tamam. Sen koyun ara. İnek ara.
Neredesin? Kanka ben şeye dadanacağım ya.
Ne?
Ben ağaçlara dadanacağım.
Dadan.
Kılıçla ağaç kır.
Gel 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 gel.
Neredesin?
Halledeyim ben. Geldim demirciye.
Hemen halledeyim.
Bana bir kazma karşı.
Kazma mı?
Hı hı.
Kazma, kazma.
Hı?
Kazma.
Kanka ne yapayım? Ağaçları bununla mı kırayım?
Kazma yapacağım ya. Ka ağaçlığı kazmayla kırıyorsun.
Tamam.
Baltayla kırıyorsun ağaçlığı.
Niye ben kazmayla da kırıyorum?
Ben şuradan...
Kanka bu bizim atımız olsun mu?
Ay ay çiftleştiremiyoruz ama.
Ay çiftleştiriyorsun.
Ama nedir ya? Taşımız var. Taş vardı orada.
Öl öl.
Taş vardı orada.
Aa at et.
Taş vardı dur. Şunu içine kakıt. Şunu al.
Çok uzun olacak video ya.
Bir şey olmaz.
Yüklenmesi var bir de Berkay bunun.
Bir şey olmaz. Ben içeride odun getirsene.
Nerede?
İçeriden.
İçeride nerede?
Demircinin içerisinde. Ya Allah'ım ya. Buradan getireceğim, buradan buradan.
Odun mu? Aa lav var lan burada, atlayayım mı?
Aldım ben artık. Ay, atlayamaz.
Atlarım.
Hayır, kırma kırma. Gel. Al. Attım.
Almadım.
Gel, gelinde.
Ha geldi.
Ben şeye dadanıyorum. Madene.
Tamam ben de şeye dadanacağım.
Aa dur, kömür toplamamız lazım biraz.
Ben ev yapmayı... Kanka sen de ağaçlara dadan, ev yapalım.
Sen ağaçlardan ben şey yaparım. Ben şuradan de şeye girerim. Madene girerim.
Berkay tek kişi ne kadar olacak oğlum?
Ben gelirim birazdan. Ben de gelirim. Aa, kömür buldum.
Oğlum şu köydeki evleri şeyleri kırsak nasıl olur? Hı? Oha ağaca bak kaç yaşında var acaba.
O kaç yaşında da. Dur bakayım sandıkta var mıydı?
Aa bataklık var lan burada.
Boş ver bataklığı.
Düşsem ne olur?
Kutlamaz.
Çıkarım.
Ben gelirim kutlarım anca. Bakayım içeride meşale var mı? Oo, altmış dört tane var.
Nerede?
Meşale.
Nerede?
Demircide. Ben dadanacağım.
Nereye?
Ben dadanmaya gidiyorum.
Nereye?
Madene.
Oğlum madem taş ve şeyden mi yapacağız evi?
Nereye? Sadece şeyden. Odundan. Ben buradan aşağı gidiyorum.
Ben yirmi üç tane ben yirmi üç tane odun buldum.
Elmas bulmaya gidiyorum ben.
Evet arkadaşlar, videomuz devam eder. Azıcık buraları böyle döşedik falan. Set met yaptık. iki üç saatten beri uğraşıyoruz değil mi?
Evet.
O gibi de son.
Ha, eşyalarımı aldım.
Ben de alıyorum eşyaları.
Giyiyorum. Bunu alayım buraya. Yemeklerimi alayım. Ne yapalım? Ha, ev yapalım.
Köy evinde yaşamak da güzel değil ya.
Ha, yemek alıyorum. Şuradan odun alıyorum ben.
Kanka ben direkt üstümü düşüreceğim. Şu altın elmam.
Benim sadece üstümde şu an şey var. Üstüme ben şey aldım. Sadece burada şey var benim. Biftek var. Ben bütün odunları aldım ki. Ben gidiyorum. Düzlük bir alana gidiyorum ben.
Ne yapacaksın orada?
Sence?
Ev.
Evet.
Odun aldın mı?
Evet. Sen de al. <laughs>
Çok odun almışsın Berkay.
Acıkacağız. Acıkacağız arkadaşız.
Ben yanıma altmış dört tane şey aldım, biftek.
Ben de aldım. Gel. Aldın mı?
Neredesin Berkay? Şu şunları kıralım bari, şu, şu giderken şunları kıralım.
Neli?
Fırınları falan.
Alacağız onları. Merak etme. Gel beni takip et.
Uçamıyorum. Uçamıyorum.
Uçamayacaksın tabii. Gel beni takip et. Şurada düzlük alan var. Arkadaşlar iki saniye bölüyorum.